Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yirmi Mart iki bin yirmi üç. bist yüz, Xbank, kripto, yabancı ve altın gümüş tarafına değineceğim. Borsa İstanbul'da bazı beğendiğim hisseler var. Onlar hakkında bahsedip videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Şöyle başlayalım. BIST yüzde beş bin beş bin yüz bandının öneminden bahsetmiştim. Şu an beş bin yüz seviyesinin altındayız ve ara seviye olarak beş bin elli seviyesi de önemli. Bu şu an itibariyle beş bin elli ve beş bin seviyelerini takip edeceğim ben. Aynı şekilde bir önceki videomda bahsettiğim şeyler hala geçerli. Borsa İstanbul tarafında bir aşağı yönlü gidiş var. Eğer beş bin kırılırsa aşağı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Tekrar yukarıyı düşünebilmemiz için beş bin üç yüz beş bin dört yüz seviyelerin üstüne atmamız gerekiyor. Hatta emin olmak için beş bin beş yüz seviyelerin üzerinde gün kapanışı yapmamız gerekiyor. Şu an için olumsuz bir durum var. Şöyle dört saatlikte de bir şey gözüme çarptı. Burada bir omuz baş omuz formasyonu benzeri bir şey var. Burada eğer aşağı yönlü beş bin elli ve beş binin altına sarkmalar olursa, kapanışlar gelirse aşağı yönlü bu formasyonun da çalışma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Şöyle bakacak olursak çok nizami bir formasyon değil ama eğer çalışırsa hedefi dört bin beş yüz, zaten bahsetmiştim. Burada eğer beş binin altında kalırsak kademeli olarak dört bin yedi yüz doksan ve dört bin dört yüz kırk beş seviyelerine kadar bir geri çekilme olabilir diye. Burada dikkatli olmamız gereken seviyelerdeyiz. Tekrardan rahatlama olabilmesi için dediğim gibi beş bin üç yüz beş bin dört yüz yirmi seviyelerinin kırılması gerekiyor. Eğer kırılmadığı sürece de aşağı yönlü beş bin tehlikesi bizim için devam ediyor. Bu tarafta aşağı gitme ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum ben. Bankacılığa gelelim. Burada Xbank'ta dört bin sekiz yüz seksen altı seviyesinin altında kapanış yaptık. Bir önceki videomda bunun önemini bahsetmiştim. beş bin sekiz yüz seksen altı önemli, bu seviyenin üstünde kalmamız gerekiyor. Aşağısında dört bin beş yüz yetmiş tehlikesi karşımıza çıkacak diye şu an itibariyle iki gün altında kapattık ve bugün de kapatacağız gibi gözüküyor. dört bin beş yüz yetmiş seviyelerini destek kabul edeceğiz. Bu seviyeler bizim için önemli. Buraya kadar bir geri çekilme olabilir. Eğer aşağı yönlü devam ederse dört bin iki yüz altmış bir seviyesi bizim için önemli destek noktası. dört bin sekiz yüz seksen altının üstüne atmadığımız sürece de olumsuz durum devam edecek. Ben bu tarafta aşağı yönlü hareketler olacağını düşünüyorum. Burada bahsedeceğim iki üç tane var. Tam tersi hareket eden ama bu işlemleri dikkatli yapmamız gerekiyor çünkü şu an piyasanın düşeceğini düşünüyorum. En azından Öyle bir hava var çünkü beş bin beş bin elli seviyelerinde çok oyalanıyoruz ve bu aşağı gitme ihtimalini arttırıyor. Yani beş binin altındaki kapanışlar bizi aşağıya götürecektir. O yüzden piyasada alım yapmak biraz risklidir. Ama burada gözüme çarpan bir şey var. Kontrolmatik'te Tobo formasyonu var. Eğer yukarı yönlü çalışırsa hedeflerimiz şöyle iki yüz on beş seviyeleri, ilk olarak iki yüz ardından iki yüz on beş bandı olacaktır. Şöyle bakacak olursak omuz baş omuz aynı şekilde çok nizami değil ama böyle bir görüntü var. yüz altmış dokuz buçuğun altında gün kapanışı yapmadığı sürece yukarı yönlü iki yüz iki yüz on beş potansiyeli var. Aztek'e gelelim. Aztek'te de aynı şekilde omuz baş omuz formasyonu var. Şöyle hedefini çizecek olursak burada bize otuz beş bandına götürüyor. Tabii ki şöyle burada yirmi sekiz ve yirmi yedinin üstünde kaldığı ihtimallerde, yani yirmi yedi seviyesinin altına gün kapanışı dört saatlik kapanış yapmaya başladığında formasyon bozuluyor ve aşağı yönlü devam edecektir. O yüzden yirmi yedi ve yirmi sekiz bandını koruması lazım. Bugün de yirmi yedi otuz bandından tepkisini aldı. Yani yirmi yedi yirmi sekizin üstünde bu hedefimiz geçerlidir. İlk olarak otuz iki bandına gitmesini bekleriz. yirmi yedi ve yirmi sekizin üstünde kaldığı sürece. Smart Güneş'e gelelim. Burada da aynı şekilde bir omuz baş omuz var. Top omuz yani. Burada kırılım onaylanmamış. doksan beşin üstünde gün kapanışı gelirse yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum ben. Şöyle bakacak olursak yukarı yönlü yüz yirmi dokuz yüz otuz bandını hedef gösteriyor. Tabii ki bu piyasada gidecek diye bir şey yok ama doksan beşin üstünde kaldığı sürece böyle bir ihtimal var. yüz on iki yüz yirmi biri en azından zorlama potansiyeli olduğunu düşünüyorum ben bu hisselerde. Şimdi geçelim yabancı tarafına. Son çektiğim videoda bahsetmiştim. Altın, altına kısaca değineyim. İlk olarak bin iki yüz on beş seviyesi demiştim. Şu an hedefimize ulaştık ve üstüne şöyle bin iki yüz yirmi sekiz bandına iğne atarak geri çekilmesini yaşadı. Kısa vade destekleri şöyle bin iki yüz seviyesi olabilir. bin iki yüz seviyelerine kadar bir geri çekilme olabilir. Belki burada yatay seyir ardından aşağı yönünde devam edebilir. bin yüz seksen altı bir sonraki destek noktamız. Bu seviyelerin çok altına gelmesini beklemiyorum. Ardından tekrar yoluna devam edip yukarıda bin iki yüz yetmiş üç bin üç yüz yirmi bandını zorlayacağını düşünüyorum ben altının. Gümüşe gelelim. Gümüşte de on üç seksen dokuz bandı bizim için destek direnç olarak çalışıyor, özür dilerim. Şöyle bakacak olursak tepkisini milimetrik olarak oradan aldı. Aşağı yönlü çekilmelerde dikkat etmemiz gereken seviye on iki altmış sekiz. Buradaki on üç seviyesi de önemli. Olası geri çekilmede on üç bandını takip edeceğim. Eğer aşağı yönde giderse on iki altmış sekiz. Çok ben bu banda tekrar geleceğini düşünmüyorum. Çünkü bizim için önemli bir destek noktasıydı. Çok da altında durmadık. Tekrar on üç on iki altmış sekiz bandının altına gitmesini beklemiyorum. Tekrar yönünü yukarı çevirip on dört seksen birleri hedefleyeceğini, ardından on altı bandına gideceğini düşünüyorum ben gümüşün. Nasdaq'a gelelim. Nasdaq'ta on iki bin üç yüz yetmiş seviyesi kırıldı. Bu seviyenin üstünde kaldığımız sürece ben on iki bin sekiz yüz yetmiş dört seviyesine gideceğini düşünüyorum. Ardından on üç bin yedi yüz dokuz seviyelerine hareket edecektir. Şöyle baktığım zaman hiç de zor gözükmüyor. Bir olumsuz durum yok. Yukarı yönlü potansiyel var. Bir aydır bahsediyorum zaten. Bunların yukarı hareket gerçekleştireceğini düşünüyorum. on iki bin üç yüz yetmiş seviyesi kırılmadığı sürece. A M D en, en beğendiklerimi eklemiştim. A M D, Tesla, Nvidia'yı beğendiğimi, Apple'ı, Microsoft'u beğendiğimi söylemiştim. Burada A M D ön plana çıktı. seksen dokuz bandının da kırılmasıyla burada bir düşen trend vardı. Düşen trend kırılıyor, retest geliyor, yukarı yönlü devam ediyor. seksen dokuzun üstünde kaldığımız sürece ben yüz altı bandına gideceğimizi düşünüyorum. yüz altı bandına, yüz on bir bandına gideceğini düşünüyorum. Bu iki aralık bizim için güzel seviyeler olacak. Şöyle bakacak olursak da yüzde otuz beşlik bir yükseliş yapıyor. Kırılımdan almış olsaydık burada seksen dokuz seviyesi de çok önemli. seksen dokuzun üstünde bile yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dörtlük bir kazanç oluyor. Belki buradan bir retest hareketi olacak. Ardından tekrar yoluna devam etmesini bekliyorum ben. Qualcomm'a gelelim. Qualcomm'da da bir kırılım vardı ama kırmızıyla kapattık. Burada yüz yirmi üç bandını kırdıktan sonra hareketin başlayacağını düşünüyorum ben. yüz yirmi üç kırıldıktan sonra yüz yirmi sekiz ve yüz otuz beş seviyeleri bizim için hedef fiyatlar olacaktır. Microsoft'a gelelim. Microsoft'ta da iki yüz seksen bir bandını denedi. Tutunamadı. Bu seviyenin üstüne attığımız zaman iki yüz doksan yedi ve üç yüz yirmi bizim için hedef fiyatlar olacaktır. Aşağı yönlü burada şu seviyelerde bizim için destek noktası olacaktır. Bu seviyelerin altında gün kapanışı yapmamamız, üstüne tutunmamız gerekiyor. Aşağı yönlü de iki yüz altmış beş destek noktamız. Apple'a gelelim. Apple'da bahsetmiştim. yüz elli yedi kırıldıktan sonra hareket tekrardan devam edip yüz seksen bandına kadar gideceğini düşünüyorum. Tesla'da da yüz yetmiş iki seviyesinin üstünde kaldığı sürece iki yüz on dokuz seviyesi bizim için hedef olacaktır. Ondan sonraki hedefleri benim için yukarıda üç yüz on dört bandı olacaktır. Nvidia, Nvidia'da iki yüz yetmiş dokuz bandına bir hareket olacaktır. Bu hareketten nasıl tepki alacak ona bakmamız gerekiyor. iki yüz otuz, iki yüz otuz seviyesi bizim için önemli. iki yüz elli de bizim için ara destek. iki yüz elli seviyesini takip edeceğim. Ardından buradaki kırılıma göre üç yüz kırk beş seviyesi hedeflenebilir. Nvidia biraz daha hızlı hareket etmiş. Buradaki Tobo formasyonu vardı. Tobo'nun hedefiydi galiba. Evet, Tobo'nun hedefi burada iki yüz yetmiş dokuz iki yüz yetmiş sekiz bandı. Belki şuralara kadar gelebilir, iki yüz doksan bandına, ardından oradan tepki alacağını düşünüyorum ben. Disney'e gelelim. Disney'de de yüz bir bandına hareket olması gerekiyor artık. Bu seviyenin üstüne atmamız gerekiyor. BlackRock'a gelelim. BlackRock'ta da altı yüz doksan bir seviyesinin üstünde konuşmaya başlarız. Şu an için yukarı yönlü hareket gerçekleştirmesi gerekiyor. Intel'de güzel bir hareket var. Intel'de asıl büyük hareket otuz ve otuz birin üstüne attığımız zaman otuz sekiz bandına giderek olacaktır. Google'a gelelim. Google'a yüz bir yetmiş ikinin üstüne attığımız zaman yüz dokuz ve yüz yirmi iki fiyatları hedef olacaktır. Amazon doksan dokuz otuz dokuzun üstüne tutunmaya çalışıyor. Bu seviyenin üstünde kapanışlar yaptığı zaman yukarı yönlü şöyle yüz on dört ve yüz on yedi bandını hedefleyecektir. Cisco Sistem Burada elli altmış üçün üstünde fiyatlandığımız zaman elli yedinin geleceğini düşünüyorum ben. Potansiyel olarak elli yedi elli sekiz bandını hedefleyebiliriz. Adobe'ye gelelim. Adobe'de bir kırılım var. üç yüz ellinin üstünde kaldığı sürece dört yüz bandı bizim için hedef fiyatlar olacaktır. Şöyle kriptoya da hızlıca değinip videoyu sonlandıracağım. Kriptoda da yükselişe devam ediyor. Şöyle bakacak olursak yirmi sekiz bin üç yüz elli bandındayız şu an. Bu seviyenin üstünde yirmi sekiz bin iki yüz otuz sekizin üstünde fiyatlandığım sürece bir problem yok. Yukarı yönlü şu seviyenin tekrar kırılması gerekiyor. yirmi sekiz bin beş yüzlerin tekrar yeni zirvesini yapması gerekiyor. yirmi dokuz bin üç yüz yirmi bir ilk tepki alacağı noktadır benim gözümde. Burada kutucuğu çizmişim. Kutucuk önemli. Herhangi bir yerinden tepki alabilir. otuz iki bandı da önemli bir direnç. Buradan geri çekilmesini yaşayabilir. Çok güzel bir yükseliş sergiledi. O yüzden artık bir tık geri çekilme yönüne bakmamız gerektiğini düşünüyorum. En azından dikkatli olmamız gerekiyor. Burada yüzde kırklık ellilik bir yükseliş var. Ben on altı on yedi bandında söylemiştim. Şöyle bakacak olsak buradan da yüzde yetmiş yüzde seksenlik bir yükseliş var. O yüzden biraz riskli bir yatırım aracı olduğunu söylüyorum. Yukarı giderken alım fırsatı vermiyor. Çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Düşerken sert düşer. Çok uzun süre aşağı seviyelerde kalır. Şöyle bakacak olursak eğer yirmi sekiz binden almış olsaydık burada iki yüz yetmiş beş gün burada bir yatay seyir sürdü. Ardından aynı seviyesine geldi. Ama ben şu an itibariyle Bitcoin'in hala yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum. Hangi seviyeden dönerse dönsün yirmi beş iki yüz seviyesi önemli seviye. yirmi yedi bin yüz yirmi yedi, yirmi yedi bin altı yüz bunlar destek noktalarımız. Şu seviyelerde bizim için yirmi altı bin dört yüz seviyeleri de takip edilecek destek noktalarıdır. yirmi beş bin iki yüzün altına çok gideceğini düşünmüyorum. Çünkü burada formasyon burada başladı benim gözümde. Şöyle omuz baş omuz formasyonu. Buradaki hedefimiz de otuz beş bandı, otuz beş kırk bandına ben Bitcoin'in gideceğini düşünüyorum. Ama her zamanki gibi çok riskli bir yatırım aracıdır. Bunu göz önünde bulundurarak yatırım yapmamız gerektiğini düşünüyorum hepsinde. Genel itibariyle söyleyeceklerim bu kadar. Borsa İstanbul tarafında aşağı yönlü hareket devam edebilir. beş bin seviyesini takip edeceğim. beş bin beş bin elli bandını takip edeceğim. Bankacılık hakkında bahsettim. Yabancı hisselerin tekrardan retestlerini retest yapabilir. Onlardan yukarı devam edeceğini, altının, gümüşün yukarı yönlü hareket edeceğini, kriptonun da geri çekilme olabileceğini ama hangi seviyeden olduğunu çok kestirememekle birlikte dikkatli olmamız gereken seviyelere geldiğimizi düşünüyorum. otuz, otuz iki, otuz beş bandı bizim için önemli tepki alınabilecek yerler. O yüzden aşağı yönlü bir geri çekilme olabilir ama orta uzun vade yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum ben Bitcoin'in. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Yorum geldikçe okuyorum. O yüzden oraya da yazmaktan asla çekinmeyin. Her zaman dikkate alacağım. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum.